on dört Temmuz Kerkük katliamının yıl dönümü vesilesiyle de bir mesaj Türkiye Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu'dan geldi. Sevgili seyirciler, Topçu, Türkmen şehitleri saygı ve rahmetle andıklarını bildirdi. Yapanları ve yaptıranları lanetledi.
on dört Temmuz Kerkük katliamının üzerinden altmış dört yıl geçti. Türkiye Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu katliamın yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Mesajında katliamın üç gün üç gece sürdüğünü hatırlatan Topçu, Türkmen şehitleri saygı ve rahmetle andı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Topçu mesajında üç gün üç gece süren on dört Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz Kerkük katliamı şehitlerimizi saygı, rahmet ve fatihalarla anıyor, yapanları ve yaptıranları da unutmayıp nefretle lanetliyoruz ifadelerini kullandı.